Merhaba değerli öğrenciler, ben İlker Hoca. Instagram'da paylaşmış olduğum Kasım ara tatil çalışma sorularının altıncı sınıflarıyla devam edeceğim. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki öğrencilerin söylediği ifadelerden herhangi birinin sonucu değildir? Bir kuvvet sorusu, üslü sayı sorusu. Bakın iki üzeri dördü bulursanız dört tane iki yazıp çarptığınız zaman on altı bulursunuz. on yedi üzeri bir yani bir tane on yedidir. Bakın Özgür'ün sonucu sekiz üzeri iki yani sekizin karesi sekiz çarpı sekizden altmış dörttür. Bir sayının sıfırıncı kuvveti birdi. Yani yüz üzeri sıfır bir olacak. Bakın hangisinin sonucu var yok bakalım. on altı var, on yedi var, altmış dört var ama yüz sonucu yok. Cevap Denizli'ydi. İkinci sorumuza bakalım. Bir problem sorusu. Necip otuz iki adet beyaz, kırk sekiz adet yeşil bilyesini birbirine karıştırmadan her grupta eşit sayıda bilye olacak şekilde gruplandıracaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi elde edilen toplam grup sayısı olamaz? Bakın şimdi dikkat edin. Necip otuz iki ve kırk sekiz adet bilyesini eşit sayıda bölmesi demek. Yani ortak bölenlerini, bölenlerini düşünün, ortak olanlarını bulacağız. Mesela Necip otuz iki ikiye bölebilir. kırk sekizi de ikiye bölebilir. Yani ikişer ikişer gruplayabilir. otuz iki ikiye böldüğünde on altı tane, kırk sekizi ikiye böldüğünde yirmi dört tane de grup olur. Toplam grup sayısı toplarsam on altı artı yirmi dörtten kırk olabilir. Bakın olabilir. Şimdi diğerlerine bakalım. Aynı şekilde. Mesela otuz ikiyi dörde de bölebilirsiniz. kırk sekizi dörde bölebilirsiniz. Çünkü eşit bölü, yani ikisinde ortak bölenidir. otuz ikiyi dörde bölerseniz sekiz, kırk sekizi dörde bölerseniz on ikidir. Toplam grup sayım ikisini toplarsam yirmidir. Bakın olabilir. Şimdi başka bölenlerine bakalım. Mesela ikisi sekize de bölünebilir. Yani sekizer sekizer gruplayabilirsin. otuz ikiyi sekize bölersen dört grup, kırk sekizi sekize bölersen altı grup. Toplam on grup elde ettik. Bu da olabilir. Bakın olamayan cevap Bursa çıktı zaten. Diğer sorumuza bakalım. Aşağıda Sıla'nın okuduğu kitapta kaçıncı gün kaçıncı sayfaya geldiği verilmiştir. Buna göre neyi soruyor? yedinci gün kaçıncı sayfaya gelir? Şimdi burada bakın birinci gün, ikinci ve üçüncü gün arasında bir farklara dikkat ederseniz dokuzar dokuzar yani fark dokuz. Demek ki örüntümüz dokuzar dokuzar artarak gidiyor. İlk gün okuduğu yani birinci gün okuduğu altı. Bakın dikkat edin. Biz şimdi yedinci güne kadar tek tek ekleyerek yapabiliriz ama uzun sürer. Buradan yedinci güne kadar altı gün geçmesi lazım. Yani her birinde altı, yani altı gün geçtiği için bakın şuraya dikkat edin. Her birinde de dokuzar dokuzar ekleyerek gideceksiniz. E bakın o zaman altı kere dokuzdan elli dört, yani bu geçen günde ekleyeceğimiz sayıdır. Birinci gün altı kitap altı sayfa okuduğu için kitapta ve elli dört sayfada eklendiği için yedinci güne kadar cevap toplamı kaç yapıyor? altmış yapıyor. Cevap Ceyhan'dı. İsterseniz tek tek dokuz ekleyerek de bulabilirdiniz. Cevap Ceyhan'dır. Bakın dördüncü soruya. Yukarıda verilen rakamlar birer defa kullanılarak A üzeri B şeklinde üslü ifadeler oluşturulacaktır. Oluşturulacak. A üssü B şeklindeki üslü ifadenin en büyük değeri kalp, en küçük değeri ise dörtgen olsun. Buna göre kalp eksi dörtgen işleminin sonucunu sormuş. Bakın şimdi en büyük olması için en büyük sayıları düşünün. dört ve üç. Bakın dört üzeri üç de olabilir, üç üzeri dört de olabilir. Bunlardan hangisi daha büyük sonuç getirir? üç üzeri dört. Çünkü seksen bir yapar. Daha büyüktür. Kalpi bulduk. Şimdi diğerine bakalım. En küçük olması için bunu kullanmadık. En küçük olması için en küçük sayıları düşünün. bir üzeri iki olabilir. iki üzeri bir olabilir. E bunlardan en küçük olan da bir üzeri iki yani bir olacağı için buradaki şekilde bulduk. seksen birden biri çıkarırsanız cevap seksen çıktı. Cevap Adana'ydı. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Burada ne vermiş? Bize bir şekil vermiş. Diyor ki doğru ve yanlışı takip edin. Hangi harften sonuca ulaşacaksınız? Bakın üç üzeri üç yirmi yedi midir? Doğrudur. Çarparsanız üçü üç defa yazıp doğrudur. Yani artık buradan devam. on altı üzeri bir, bir demiş. Yanlış olacak. Çünkü on altı üzeri bir on altı idi. Yolumuzu buradan. E bakın hangi harften çıktık? R harfinden, cevap Bursa'ydı. Altıncı sorumuza bakalım. Aşağıda verilen A B C D dikdörtgenin alanı altmış dört santimetre kare ve kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayıdır. Bakın doğal sayı olduğunu belirtmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu dikdörtgenin uzun kenarının alabileceği değerlerden biri olamaz? Yani aslında altmış dördün çarpanlarını, yani bölen sayılarını düşünün. altmış dörde bir olabilir. Yani altmış dört altmış dörde bölünebilir. Uzun kenar olabilir. altmış dört otuz ikiye bölünebilir. Uzun kenar olabilir. altmış dört on altıya da tam bölünür. E bu da on altı olabilir. Ama altmış dört on ikiye bölünemeyeceği için uzun kenarı olamaz. Yedinci sorumuza bakalım. Yukarıda A doğal sayısının asal çarpanlar algoritması verilmiştir. Buna göre orada verilmeyenleri bulup toplayacağız. Ve ne sormuş? Toplamın sonucunda elde edilen sayının çarpanlarından biri değildir. Bakalım. Şimdi verilmeyenleri ben bulayım. Hemen burada bakın, isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Burada on beş ve üç çarparsanız şu C'yi yani kırk beşi bulduk. kırk beş ile ikiyi çarparsam doksanı bulurum. doksan ile ikiyi çarparsam yüz sekseni bulurum. E peki bundan sonrası nasıl olacak?
Burada on beş sayısı aslında ikiye bölünemeyeceği için üçe bölünür. D üç olur. E beş oldu. beş sayısı da F'ye yani beşe bölündü ve bir oldu. Asal çarpan algoritması tamamlanmış oldu. Şimdi A sayısı, B, C, D, E, F hepsi çıktı. Bakın toplayabilirsiniz. Burada yüz seksen artı doksan artı kırk beş artı E kaçtı? beşti. F kaç oluyor? O da beşti. Hepsinin toplamını buradan bulursunuz. Bakın toplayalım. yüz seksen, doksan daha iki yüz yetmiş olur. Burada bir beş var. iki yüz yetmiş beş. Buradan bir beş gelir. iki yüz seksen. E bakın iki yüz seksen artı kırk beş eklediniz. Buradan da üç yüz yirmi beş mi geldi? E bakın toplam sayıyı buldunuz. E buradan üç yüz yirmi beşin çarpanlarından biri olup olmayanı bulabilirsiniz. Doğru topladık değil mi? A, B, C. Evet. D'yi unuttuk yalnız. Bakın A, B, C, D. D unutuldu. Evet, bir de burada üç yüz yirmi beşe burada biz D'yi üçü toplamayı unuttuk. En son şuraya bir de üç eklerseniz üç yüz yirmi sekiz. Bu sayının çarpanları olup olmayanı bulabilirsiniz. Yani burada üç yüz yirmi sekiz sayısının çarpanı olmayan hangisi ise onu da siz bulun. Yorumlara belirtin bakalım. Hadi sekizinci soruya bakalım. Burada da bir alan sorusu var galiba. Bakın ne vermiş. Yukarıda verilen şekilde A B C D dikdörtgendir. B C E F karedir. Tamam. A F beş üzeri üç, E C altı üzeri ikidir. Buna göre A B C D dikdörtgenin alanını veren ifadeyi soruyor. Bakın kare olan şu kısım olduğu için bunun altı üzeri ikiyi şuraya da yazabilirim. Çünkü kare ise dört tane kenar eşittir. Bakın burası da altı üzeri ikidir. Şimdi alan bulurken buradaki kısa kenarla şuradaki uzun kenarın çarpımı lazım. Bunu da üslü olarak yazmış. Hemen yazalım. Bakın altı üzeri iki çarpıyı bu şekilde yapalım biz de. Şimdi uzun kenar beş üzeri üç artı altı üzeri ikidir. Yani bunların toplamıdır. Bakın sonuç istememiş. Sadece ifadeyi istiyor. Bakın altı üzeri iki çarpı beş üzeri üç artı altı üzeri iki. Yani cevap Ceyhan. Bu işlemin sonucunu bulursanız alanı bulmuş olursunuz. Dokuzuncu soruya bakalım. Bir işlem vermiş bize. İşlem önceliğine göre sonucu bulmamızı istemiş ama burada bir hata yapılmış. İlk hata nerede yapılmış bunu soruyor. Bakın burada önce işlem önceliğinde burada kuvvetleri bulmamız, yani üslü ifadeleri bulmamız lazım. Birinci adıma baktığım zaman hepsini bulmuş. İkinci adıma geçerken bakın şurada altmış dörtten otuz ikiyi çıkartıp buraya otuz iki yazmış. Gördünüz mü? O zaman ikinci adım, adımda bir hata yapmış. Çünkü çıkartma değil, öncelikli olarak burada bölmeler yapılmalıydı. Burada bir hata var. Cevap ilk hata Bursa'da olduğu için, yani ikide olduğu için cevap Bursa'dır.
Diğer soruma bakalım. Mahmut doğal sayılarla üçgen işlemini aşağıdaki gibi tanımlıyor. Bakın bu tanımlama soruları. Burada verilen maddelerdeki işlemleri dikkatli bir şekilde okumamız lazım. Birinci maddede şurada A ve B her ikisi çift bir doğal sayı ise bu işlem A üzeri B'yi gösteriyor bize. Yani A üssü B'yi bul diyor. Her ikisi çiftse. Bunlardan en az biri tekse A ile B'yi topla, ondan sonra karesini al diyor. Bakın birinci altı ve ikiye bakarsak ikisi de çift olduğu için A burada ilk sıradaki yani altıdır. Üzeri ikiyi al diyor. Yani A üssü B'yi al diyor. Aldım. Şimdi çıkartma işlemi. Sonra diyor ki en az bir tekse yani iki ve üç bunlardan birisi tek sayı. Bunları topla karesini al. Yani üç ile ikiyi topla beş, karesini al. Bu işlemin sonucunu bulalım. Buradan otuz altı gelecek. Buradan yirmi beş gelecek. Çıkarmayı yaparsam cevabım on birdir. Güzel bir soru. Şimdi bu sorulara dikkat etmeniz gerekiyor. Şu maddeleri iyi anlamak gerekiyor. on bire bakalım şimdi diğer soruya. Burada ne vermiş? Özlem yukarıdaki etkinliği yapacaktır. Fakat kitapta baskı hatasından dolayı y değerinin karşısına mürekkep damlamış ve y değerinin kaç olduğunu okuyamıyor. Bakın burada y'yi göremiyor arkadaşlar. Özlem y değerine birden beşe kadar sayılar verip sonuç buluyor. Özlem'in bulduğu sonuçtan biri değildir demiş. Bakın burada dikkat edin. Y'ye bir verelim. Y bir olsun. birden beşe kadar hepsini vereceğiz şimdi. Bakın burayı silelim. Buraya bir yazalım. Şimdi y üzeri x yani bir üzeri üç artı bir çarpı üç. Bunu bir bulalım. bir üzeri üç birdir. üç çarpı birden üç gelir. Toplam dört. Zaten şıklarda yok. Bunu geçtik. iki verelim. iki verirsem iki üzeri üç yani sekiz artı iki kere üçten altıdır. Hı. Yalnız bu da yok. Yani on dört. Bu da çıkmadı. Bakalım. Şimdi mesela burada başka ne vereceğiz? Diyelim ki üç verelim. Y üçtür. Bakın üç üzeri üç x de üçtür. Artı üç çarpı üç. Şimdi bakın üç üzeri üç nedir? Burada yirmi yedi artı üç kere üç de dokuzdur. Toplam otuz altı. Bakın bu olabiliyor. A şıkkı oldu. üç verdiğim zaman otuz altıyı elde ettim. Şimdi y'ye bir de dört verelim burada. Bu sefer dört üzeri üçü bulacağım. Bakın dört üzeri üç artı dört çarpı üçü bulacağım. Şimdi bakın dört üzeri üç altmış dörttür. Artı on iki geldi buradan. Toplarsam kaç yapıyor? yetmiş altı yapıyor. Bunu da elde ettim.
Bakalım şimdi bir de dört değil beş verelim. Son sayı verebileceğim son sayı zaten. Bakın beş verirsem beş üzeri üç olur. Artı beş çarpı üç olur. beş üzeri üç yüz yirmi beştir. Artı buradan bir de on beş geldi. Toplam yüz kırk çıktı. Bakın bu da oldu. Olmayan cevap C idi. C'yi elde edemedim. Diğer sorumuza bakalım. Cemil yukarıda verilen dikdörtgen şeklindeki kağıtları kullanarak bir sehpanın iki uzun kenarını aşağıdaki gibi ölçüyor. Her iki ölçümde de kağıtlar üst üste çakışmıyor ve ölçümlerde kenarların dışına kağıt taşmıyor. Buna göre sehpanın ölçülen kenarlarından birinin uzunluğu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın şimdi bu ince kenar yani yirmi yirmi koyduğunu düşünürseniz bu yirminin bir katı olan bir uzunluk olması lazım. Diğer tarafta da otuz iki otuz iki yani otuz ikinin katı olan bir uzunluk olması lazım. Hem otuz ikinin hem de yirminin katı olan ifadeleri düşündüğünüz zaman bakın bunu bu şekilde tek tek bulmanız biraz zor olur ama bunu düşünüp bulduğunuz zaman yüz altmış sayısı bunların katlarından biri olabilir. Bakın yüz altmış olabilir. Zaten olabilir demiş. Şimdi bu bulduğunuz yüz altmışın da katlarını düşünün. Mesela yüz altmışın üç katını düşündüğünüz zaman kaç olacak? dört yüz seksen. Bu da aynı şekilde dört yüz seksen olacak. Yani olabilecek uzunluk cevap Denizli dört yüz seksendi. on üçe bakalım. Burada da bize bir şekiller vermiş ve şekillerin yanındaki işlemleri yapacağız. Bakın ilk yeşil olana bakın. A doğal sayısının çarpanlarından tek olanların toplamı. İkinci maviye bakın. B doğal sayısının bölenlerinden çift olanların toplamı demiş. Bakın elli dördün burada bölenlerinden çift olanlarını bir bulalım. Bakın elli dördü şu şekilde bir çarpı elli dört, iki çarpı pardon elli dört, iki çarpı yirmi yedi, üç çarpı kaç oluyor? üçe bölerseniz burada mesela bulamadınız, hemen elli dördü üçe bölebilirsiniz. Bir kere var. dördü aşağı indirdim. on sekiz. Demek ki üç çarpı on sekizmiş diyebilirsiniz. dörde bölünüyor mu? dörde bölünmedi. beş, altıya bölünür. altı çarpı dokuzdur. Ondan sonra başa dönüyor zaten. Bakın burada Ç demiş, yani çift olanları toplamını soruyor. Bakın çiftler iki, altı, on sekiz ve elli dört oluyor. E bunları toplayabiliriz. Burada elli dört, on sekiz, altı ve ikiyi toplayacağız. Bunların toplamı buraya verecek. Aynı şekilde burada da çift olanların değil tek olanların toplamı. Yani doksan altının Şuradaki bakın dikkat edin. doksan altının aynı şekilde burada bölenlerini bulacaksınız. doksan altının bu şekilde bölenlerini bulup tek olanlarını toplayacaksınız. Burada da altmış üçün bölenlerini bulup tek olanları toplayacaksınız. Sonra burada bulduğunuz sonuç eksi, burada bulduğunuz sonuç artı, burada bulduğunuz sonuç. Bu işlemi size bırakacağım. Güzel bir soru. Biraz uzun işlem var ama mantığını anladınız umarım. Bunun sonucunu yorumlara yazın bakalım. Şimdi diğer soruya bakalım. Yukarıdaki şekilde daireler içinde yazan sayılar kendine komşu olan karelerin içinde yazan sayıların çarpımına eşittir. Buna göre karelerin içine yazılması gereken sayıların toplamı kaçtır? Bakın şimdi burada mesela şuraya yazdığın sayı hem kırk ikinin hem de çar-, oradaki kırk sekizin çarpanı olacak. Yani böleni olması lazım. Çünkü çarpımda kırk iki ve kırk sekizi verebilecek sayılar lazım. Bakın kırk iki ve kırk sekizi çarpanlarını düşündüğünüz zaman buraya mesela altı yazabilirim. Çünkü kırk iki altıya bölünür, kırk sekiz de altıya bölünür. Bakın burası ne olur? yedi kere altıdan kırk iki oldu. Şimdi yedi ile neyi çarparsam elli altı? sekiz olur. Bakın burayı da verdi mi? Verdi. E o zaman bunların toplamını sormuş. altı, sekiz, yedi daha kaç yapıyor? yirmi bir mi yapıyor? Cevap Ceyhan'da. Diğer sorumuza bakalım. Yukarıda bir basketbol maçının ilk beşleri verilmiş. Bu maçta ilk beşte oynayan tüm basketbolcular ilk periyotta forma numaralarının en büyük asal sayı böleni kadar sayı atmış. Hmm, bunun sonucunu soruyor. Bakın kırk ikinin en büyük asalı kaç? Asal çarpanı böleni yedidir. yediye bölündü. otuzun çarpanları ama asal olacak. beştir. onunkini bulduk beştir. sekizinki ikidir. on sekizinki üçtür. Bakın toplam kaç yapıyor? yedi artı üçten on, on beş, yirmi, yirmi iki. Yani bu takım yirmi iki tane basket atmış. Bakın elendi, elendi. Şimdi diğerini bulalım. yetmiş yediye bakın. yedidir. yirmi dördün üçtür. Buradan yedi gelir. Pardon, yetmiş yedide yedi değil on bir oluyor. Dikkat edelim. on bir oluyor. on beşte beştir. dörtte ikidir. Şimdi toplama bakalım. yedi artı üç on, yirmi bir, yirmi altı, iki de buradan yirmi sekiz. Bakın attığı basket sayısı çıktı. Cevap Denizli'ydi. Sorularımızın çözümü bu kadardı. Diğer sorularda ve diğer videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.